Bugünkü dördüncü uygulamamız hocam parafin uygulaması olacak. Parafin elimizin nemlenmesini, ısınmasını ve daha rahat hareket edebilmesini sağlamak için kullandığımız bir uygulama. Yaklaşık 55 derece sıcaklığında. Bunun daha fazlası elimizde yanma yapacağı için ideal sıcaklığı 55 derecede. Bunu elimizin bileğimize girecek şekilde 5 defa elimizi oynatmadan daldırıp çıkaracağız. Ondan sonra elimizi poşet ve havluya sararak ısıyı muhafaza etmeye çalışacağız hocam. Önce elinizi yıkar mısınız?
Temizliğimizi yapıyoruz.
Elimizi bu şekilde 5 parmağımız bileğimiz girecek şekilde 5 defa daldırıp çıkaracağız. İçinde 5 saniye sayıp çıkarabilirsiniz.
Nasıl elimizi yakmayacağız şimdi?
Biraz sıcak ama ona alışacağınızı düşünüyorum hocam.
Peki. Ben de merakla elimi parafinin içerisine.
Bileğimiz girdi.
Çok sıcak değilmiş.
Çıkaralım hocam. Tekrar daldıralım hocam. Elimizi oynatmayalım.
Ama birazcık sıcak oluyor tabii bekleyince.
Çıkaralım hocam. Tekrar. Çıkaralım hocam. Tekrar. Çıkaralım hocam. Son defa daldıralım hocam. Buyurun. Böyle parmaklarınızı birbirinize birleştirerek çıkarırsanız tabii buyurun direkt böyle poşetimizin içine saracağız. Hocam elinizi oynatmayın. Bir dakika şu şekilde kalsın. Şuradan temiz bir havluya saralım elimizi.
Çok güzel sıcak bir his var. Elim yumuşacık oldu.
10 dakika hocam elimizi oynatmadan bekleyeceğiz. 10 dakika sonra parafinimizi çıkartacağız.
Tamam. Evet, fizik tedavi ünitesindeki fizik tedavi uygulamalarımızı bitirdik. Şimdi Mesut ve Emrah bana bu fizik tedavi modalitelerini uyguladılar. Bunun sonucunda gerçekten el bileklerinde bir takım yumuşama, hissiyatta artış oldu. Bunu 15 gün boyunca uyguluyorlar ve sonrasında hastalarımız bu tedaviden çok çok iyi sonuçlar alıyorlar. Şimdi Mesut arkadaşımız, Sayın Mesut Bozkurt, fizyoterapist, bize bu karpal tünel sendromunda uygulanacak egzersizleri gösterecek.
Bugün size KTS sendromu için bizim en çok kullandığımız 3 egzersizi göstereceğim size. İlkini şu an gösteriyorum. Elimizi şu şekilde düz alıp parmaklarımızı şu şekilde tutup 5 saniye tutup bırakıyoruz. Bunu 10 defa yapıyoruz. Günde en az 3 defa 5 saniye tutup bırakıyoruz. Bu ilk hareketimiz. Şimdi ikinci hareketimiz, ellerimizi şu şekilde yapıp serçe parmaklarımız çenemize doğru gelecek şekilde ellerimizi alıp gözlük yapıyoruz. Yine 5 saniye bırakıp tekrar baştan yine yapıyoruz. Aynı şekilde 5 saniye tut ve bırak. En son verdiğimiz 3 hareketten birisi de şu. Şu şekilde ellerimiz başımıza doğru 5 saniye tutup bırakıyoruz. Aynı şekilde 5 saniye tut, bırak.